Selam arkadaşlar. Hepinize mutlu ve huzurlu bayramlar diliyoruz.
Evet arkadaşlar, ailenizle birlikte mutlu ve huzurlu bayramlar sizin olsun. Bu arada size çok güzel bir sürpriz yaptık. Bugün üç kişiye Örümcek Adam robotu, yedi kişiye ise Süper Şimşek McQueen oyuncağı hediye edeceğiz. Öyle değil mi Şimşek?
Aynen öyle. Hadi bakalım örümcek atla eğlenirken bir yandan da olayı anlatalım.
Evet, anlatalım Şimşek'cim. Hadi söz sende.
Evet arkadaşlar, şimdi önce bir şuradan atlayalım. Oo, efsane bir uçuş. Uzun zamandır e, ortalıkta yoktuk, tatildeydik örümcek adamla. E, bugün geldik dostlarım. E, bayram dolayısıyla biz de bütün süper kahramanlar olarak burada eğleneceğiz. Tabi bütün süper kahramanlar derken e, sadece Demir Adam falan yok. E, çünkü onların işleri var. Önce bir uçalım bir daha. Hoppa. Hayır. Güzel bir iniş yaptım. Evet arkadaşlar, bugün e, tam üç tane arkadaşımıza Örümcek Adam robotu vereceğiz. yedi tane arkadaşımıza da Şimşek McQueen oyuncağı hediye edeceğiz. Tamamen bayram nedeniyle. Fakat sizden tek bir isteğimiz var. Şu yukarı tarafta çıkan yazı var ya, öteki kanalımız. Oraya abone olmanız yeterli ve bu videonun altına katıldım yazmanız yeterli. İki tane unutmayın. Buradan ne yapıyoruz? Kanalımıza abone oluyoruz. Tamam mı? Bu videonun altına da katıldım yazıyoruz. Bu kadar. E, kargo falan bize ait arkadaşlar. Siz hiçbir şey ödemiyorsunuz. Sadece bize adresinizi mesaj yoluyla atın, tamam mı? Yani kazanan kişiler, kim kazanırsa adresini atacak. Şimdi arkadaşlar kurallarımız bu kadar. Ee, videonun sonunda size bir daha tekrar edeceğim. Ama önce şu eğlenceli futbol toplarını vurmak istiyorum. Şöyle bir kafa atayım, hop. Çok güzel, çok eğlenceli. Gerçekten bayram dolu dolu geçiyor arkadaşlar. Umarım sizin için de çok güzel geçecektir. Tamam mı? Kimseyi üzmeyin. Küs olmak yok kimseyle. Büyüklerimize saygı gösteriyoruz ve ellerini öpüyoruz. Harçlıklarımızı da alıyoruz, tamam mı? Öyle değil mi örümcek?
Aynen dostum. Büyüklerimizin elini öpsün çocuklar. Şimdi mesela ben e, şey yapacağım. Örümcek çocuk benim elimi öpecek büyük ihtimalle. Ben de ona harçlık vereceğim.
E oyuncak versene dostum.
Oyuncağa gerek yok ya. Oyuncak bizim e, takipçimiz olan dostlarımıza gitsin. Yani zaten sınırlı sayıda. Oo, güzel uçtun ha Şimşek.
Aynen dostum, çok güzel uçtum. İyi. E, çocukları sevindirin yani. Güzel olur canım. Ne olacak?
Aynen dostum, bugün bayram.
E peki örümcekçim, bu Çekilişin sonucu ne zaman belli olacak?
Dostum bayramın son günü e, akşamı, tamam mı? Şöyle saat altı gibi bir video yayınlarız ve dostlarımız da kazanan talihlileri görmüş olur. Keşke e, imkanımız olsa da hepsine verseydik ama maalesef o kadar bir imkanımız yok biliyorsun.
Aynen dostum, imkanımız yok. Evet çocuklar, e, hepinize vermek isterdik ama yapacak bir şey yok. Tam on kişiye hediye vereceğiz. E, ve bu hediye durumları devam edecek. Kurban Bayramı'nda da hediye vereceğiz. Hiç merak etmeyin yani. Ee, kazanan bir daha kazanamıyor bizim kurallarımıza göre. Haberiniz olsun, tamam mı çocuklar? Oo, güzel uçtum.
Hadi bakalım Şimşek. Şimdi süper kahramanların yanına gidelim.
Tamam dostum, gitmeye çalışıyorum. İşte şuradan da atlasam mı?
Yok yok yeter artık Şimşek, hadi bakalım. Çek kendini kenara. Şu arkaya bir park et.
Ya dostum çok eğlenceli.
Tamam dostum, arkadaşlarımıza veda edelim. Ondan sonra biz burada takılmaya devam ederiz. Pistimiz güzel çünkü. Futbol topları falan.
Tamam dostum, şu Hulk'a söyler misin çıksın oradan. Oraya ben geleceğim, benim yerimi kapmış.
Tamam Şimşekçim. Hadi bakalım sen gel önce bir park etmeye çalış da ben Hulk'ı kaldırırım orada. Hadi bakalım. Şöyle iyi galiba. Ha? Ne diyorsun Şimşek?
Aynen dostum, kaldır Hulk'ı oradan.
Hulk'cığım çık bakayım oradan. Ya çıkmam hiçbir yere. Şimşeğin üstüne çıkarım.
Of of, Hulk var ya, senden adam olmaz. Evet. Tamam çocuklar. Şimdi tekrar ediyorum. Tam üç kişiye Örümcek Adam robotu, tam yedi kişiye ise Süper Şimşek McQueen oyuncağı hediye edeceğiz. Tek yapmanız gereken bu videonun altına katıldım yazmak ve şurada çıkan e, kanalımıza abone olmanız. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Kendinize iyi bakın. Ailenizle ve sevdiklerinizle birlikte mutlu bayramlar diliyoruz. Hoşçakalın. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.